Sevmeyiz. Ama Mehmet şimdi gönderdiği için ben buna bakmazsam çok şey olur. Ayıp kaçar. Ayıp kaçar o yüzden. O yüzden Aa, hiç bilmem. Dedikodu da bilmem. O ne demek be? <laughs> Allah Allah. Dedikodu ne demek? Kavga ne demek? Hiç bilmem. Aa, Ayşecik. Ben ve bundan sonra sizin adınız Pelinyon ve Gobi Tekmekler <laughs> değil. Ayşecikler. Ayşecikler size en yakışan lakap gerçekten. <laughs>
Diğer kız. Diğer kız. Aha, yana kaldı.
Aha. Aha. Skandal. Aa!
Aa, ne oluyor?
Aa!
Bir dakika. Ha, Burak Güngör'ün sevgilisi yok mu?
Evet. Bir son dakika videosuyla karşınızdayım.
Birisi sevgilisi. Hangisi ama?
İlk defa videoya nasıl gireceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Birazdan yanıma Ayşe de gelecek. Bugün e, yaklaşık olarak bir yarım saat önce, belki bir saat önce bir video yayınlandı YouTube'da. Enes Batur kardeşimin kanalında ve ilgili videoda ben ve kız arkadaşımın karıştığı bir kavganın görüntüsü yayınlandı. Şimdi kavganın görüntüsünü ilk izlediğinizde, mesela ben ilk izledim, olayı yaşayan biriyim.
Hayda.
Ben Ayşe bana saldırıyor zannediyorum. Fakat olay öyle değil. Bugün mesela Ayşe ile biz bunu size detaylı olarak anlatacağız. Olay anını, neden olduğunu, nasıl olduğunu.
Anla.
Prensesim, gelir misin yanıma?
Anla. Anla. Prensesim mi?
Gel bakalım.
Allah çarpsın Batuhan bana bir gün bile <laughs> prensesim dememiştir. Yazıklar olsun. Vallahi bak. Batuhan bana minik kuşum diyor. <laughs> Minik olduğum için böyle daha daha böyle küçük ufaltılmış bir insan olduğum için bana minik kuşum <laughs> diyor yani. Mügemin demiyor tabii ki de. Sen bilirsin prenses.
Evet, olayın baş kahramanı.
Evet, maalesef ki benim.
Öncelikle, <laughs> öncelikle tekilanın tadı nasıldı?
Tekila çok güzeldi.
<laughs>
<laughs> Tekila
Abi işte bak içmeyin şu içkiyi ya. Ya bak bu, bu tekila denen zıkkım. Bak bu öyle bir zıkkım ki bu. Gel bak. İnsan deli eder abi. Gerek yok. Bak ciddi söylüyorum size, gerek yok. Sakın. Sakın. Bak size ciddi söylüyorum bunu. Ben bir dönem düşmüştüm. İyi kötü kurtuldum. <laughs> Evet. Bence daha bir tekila asla bu arada ticari karmış, oymuş buymuş hiçbir şey için değil. Tamamen böyle insanlar kendilerini kaybetsin, yapabilecekleri bütün gerizekalıcı hareketleri yapsın. Ee, alkol komasına girsin. Ömrü boyunca hiç unutamayacağı ve pişman olacağı şeyler yapsın diye üretilmiş bir alkol yani o. Yok abi. Yok, içmeyin şunu.
Mahmut Hoca gibi oldum. İçmeyin şu zıkkımı.
Gözüküyorum.
Abi bak kaç yıllık kaç yıldır bu işi yapıyorum.
Işık kötü diyorum.
Kaç yıllık YouTuber'ım. Yani ışık tekniğine bambaşka bir boyut getirdi. Yani diyor ki mesela kameranın tam arkasında olsun ışık diyor.
Ay kenarda şu an o kadar şey oluyor ki.
Yani ben makyaj kanalı değilim. Yüzüm gözüm her yerim aydınlanır benim onu yaparsam. Bak gözlük takıyorum şu an mesela gözümde kesinlikle camın yansıması var.
Ya. Ama o beni alakadar etmiyor ki. Ben kendim güzel çıkıyor muyum ona bakıyorum. Ve kötü gözüküyorum.
O beni alakadar etmiyor kimi.
İyi. <laughs> Alnım parlıyor mu mesela, arka taraf boka mı? Ben, hiç umurumda olmaz. Ben güzel gözüküyorsam ışık orada <laughs> durabilir. Benim için hiç problem yok.
Evet.
Nasıl yani?
Yani söylediği şey <laughs> beni alakadar etmiyor.
Ya sen güzel gözük, gerisinin bir önemi yok he? E kral be. Vallahi kral. Evet şimdi dur.
Neyse, konumuza gelecek olursak.
<laughs>
Kekin tadı güzeldi.
Bir şey söyleyeceğim şimdi sana.
Evet.
İlk olarak geceyi ben bir anlatarak başlayayım. Ondan sonra ilgili videoyu beraber bir izleyelim.
Hadi, hadi.
Sonra sen düşüncelerini anlat. Ben düşüncelerimi anlatayım. O hatta olay anını beraber bir anlatalım.
Ben anlatayım mı?
Ondan sonra hayır.
E yok, sen anlat.
Önce ben bir günü anlatayım.
Sen, tamam, sen günü anlat ve oraya
Şimdi
Bütün gün alkol mü alındı falan.
nasıl gittiğini, benim geldiğim anı sen anlatma. Orayı ben anlatacağım. Oraya kadar sen anlat.
tamam. Hayır, önce izleyeceğiz sonra sen anlat.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar öncelikle biz Mert Eren Bülbül'ün doğum günü için Enes'in evine gittik.
Ay çok merak ettim, hadi.
Enes'in evinde bununla alakalı bir organizasyon vardı ve YouTuber arkadaşlarımızın birçoğu da oradaydı. Enes de o gün vlog çekiyormuş. Yani aslında bu Enes'in evinde çıkan ilk olay değil. Fakat olay bize patladı. Yani ilk görüntüsü yayınlanan biz olduk.
Oğlum. Evin içinde kamera... Dakika bu arada az önce biz güvenlik kamerası gibi bir şeydeyiz ve evin içinde var o kamera. Ha, evde hiçbir bok yapamazsın. Aa, evde hiçbir bok yapamazsın vallahi. Kabus gibi. Ay, mümkün değil.
Bizim olay da aslında çok,
Kızın sesi bile baştan aşağı prenses ama ben baştan aşağıya Hamza. <laughs> Olsun. Elden gel. Ben de öyleyim. Elden gel.
çok komik bir olay bu arada. Yani o görüntülerde gördüğünüz kadar abuk subuk bir olay değil. Şimdi orada olay nasıl cereyan etti? Bunu anlatayım mı önce izleyelim sonra mı anlatalım?
Bak izleyelim.
Tamam.
Daha sonra e, sen şey yap.
Ne yapayım?
Kendinle olan ilgili kısmı anlat. Ben de kendimle ilgili olan kısmı anlatacağım.
Tamam. Ya, ya da şöyle yapalım.
Ay bilmiyorum olayı.
Ya da ikimiz birlikte araya karışık anlatalım.
Duy, anlamaya çalışıyorum.
Tamam, okey. Şimdi o zaman videoyu bir izleyelim. Ben sesi iptal edeceğim videodaki. Çünkü sesli dinlememizi gerektiren bir şey yok. Siz duyacaksınız sesi de biz duymayacağız. Şimdi nerede bu görüntü? Şimdi reis şurada bir şey yapıyor. Benle bir konuşuyor. Tak, olay yeri burası.
Yo bence kızın sakin bir konuşma tarzı var bu arada.
Yalnız taklidimizi de iyi yapmışlar.
Evet, taklidi de yapmışlar.
Bir dakika.
Ben şu an Ayşe çok gergin.
Şimdi evet. Bak ben gittim.
Ay, Allah'ım umarım böyle bir videom düşmez hiçbir yere.
Ben gayet masumane gidiyorum. Kız yanıma geliyor.
<laughs> Kavga ettim.
Ya buraya gitme olayı da şey. Burak alkol almaya gideceğim dedi.
Evet.
Barın oraya gitti.
Aynen öyle.
Burası bu kadar. Devam.
O da benim peşimden gelmiş.
Tek ben peşinden gitmemişim ama hanımefendi de peşinden gitti.
<laughs> Tamam da bir şey söyleyeceğim.
He,
Sen benim peşimden gelmişsin.
bir dakika. İlk gelen kişi tam sevgisi de ilk gelen kişi. Tamam.
Şimdi benim bu benim bu kadraja bakınca masumiyetimi görüyorsun değil mi?
Evet, ben daha sonra peşinden geldim.
Bak ben bara gerçekten alkol almaya gidiyorum, peşimden geliyor. Arkamdan geliyor.
Masumiyetini görmeme gerek yok. Biliyorum zaten.
Heh, tamam, arkamdan geliyor yani.
Evet biliyorum.
Tamam. Devam.
Ben ama nasıl çakalım?
Bak makas aldı benden.
Bak bak makas al.
Bak ben anlamıyorum.
Benim manitadan makas aldı.
<laughs>
Benim manitadan makas aldı kız. Ve tüm gece bak tüm gece biz Burak'la sürekli böyleydik. Sürekli böyleydik.
Makas alıyor gerçekten.
Ya zaten bu arada
Bir şey söyleyeceğim peki yani Burak Güngör'e soruyor mu mesela makas alabilir miyim şeklinde? Oğlum Burak Güngör'e yapılan şey yanlış bu arada yani. Kimse şey yapamaz. Abi mesela düşünsenize yani ben dışarıdayım birdenbire birisi geliyor benden hop böyle gıdıdık böyle makas alıyor yani. Aa istemedim. Hayır kimse alamaz makas. Ben size dersem ki yanımdan makası alın ama olur mu? <laughs>
bakın şu detayı belirtmek istiyorum.
Yani bizi görmeme ihtimali yok.
Öyle bir şey olabilir mi lan?
Çünkü sürekli de zaten etrafımızdaydı.
Hayır, şu detayı da belirtmek istiyorum.
Oralardaydı.
Ben zaten hani eğer varsa içinizde Burak çapkınlık yapıyor diyen birileri, ben o partiye zaten hani e, bunu söylemem gerekiyor. Hani bir şey, bir bok yiyecek olsam mantıken Ayşe ile gitmem. Yani böyle bir aptallık mı var? Kız arkadaşım orada yan tarafta dururken ben çapkınlık mı kovalayacağım orada yani?
Yanında da götürüyorum.
Devam edelim.
<laughs> En büyük saçma.
Sen kızı ittin ama bak sen burada, sen burada bir fevri çıktın.
Ben itmede itmede ne yaptım? Ben ee,
Bu arada sen normalde böyle olaylar karşısında olgun davranırsın.
çünkü ben normalde alkol içmiyorum. Ondan sonra o gece iki tane şat attım.
Ya niye tekil açıyorsun? İşte niye yapıyor ki
Ey be kral
Alkolün et ve
bunu?
kral.
Bunu niye yapıyor ki
sarhoş oldum.
Ey be Levent
işte
Alkol
Kırca.
yani?
içmediğim için hemen sarhoş oldum
Bu kıza kim tekile verdiyse yargılanmalı. <laughs> Kendi, kendi rızasıyla bile bir insan eğer ki tekile içiyorsa ona etrafında engel, engel olmayan insanlar yargılanmalı. Yargıya götürülmeli, ben o kadar diyorum.
ben. Normalde bu tip şeyleri çok yaşadık.
Mesela önceki hafta ne yaşadık anlat mesela.
Böyle ortamlarda bir tane kız, hatta biz Burak'la aynı bu şekilde şu an orada durduğumuz gibi yan yana duruyorduk.
Yazıklar olsun ya, leş içki ya.
Kızın bir tanesi geldi bana dedi ki telefonu tutar mısın dedi. Saçımı toplayacağım. Ondan sonra telefonu ben tuttum. Benim önüme geçti Burak'ın yanına. Saçını topladı, sonra tuttu Burak'ın elini. Ben hiçbir tepki vermedim. Ben hala arkada bekliyorum. Telefonu verdim.
Bu arada bu hiçbir tepki ver.
Burak elinden çıktı.
Ha ben elinden çıktım onu söyle de.
Yani o direkt tamam oradan direkt çıktı elinden ne oluyor falan diye.
Ha, beni mahvetme burada.
Kız telefonu aldı gitti. Mesela hiç tepki göstermedim orada.
Evet orada çok olgunca
Burada
Bu
davranmışsın.
alkolün etkisiyle, çünkü dediğim gibi içmiyorum normalde.
neymiş ya? Aa.
Alkolün etkisiyle belki de şey dedim.
Aa, Dantrop hayırlı olsun.
Ne yapıyorsun? O benim erkek arkadaşım diye elini ittim.
Şimdi ben olayı ben olayı bir anlatayım. Şimdi ben burada barın oraya gidiyorum. Zaten görüyorsunuz beni.
<laughs> Ne yapıyorsun? O benim erkek arkadaşım diye el itmek de. Ben alkollü olsam mesela ben yüksek ihtimal gülerim. Ben tutamam ki kendimi. Gerçekten ben aşırı daha da ya mesela bu halimin daha da yumuş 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 böyle artık iğrenç sevgi dolu bir insan oluyorum ya böyle gerçekten görseniz böyle dersiniz ki Allah kahretsin seni dersiniz o denli. Batu abi yapsan abi işte diyorum ya gülerim yani. Ay, gülerim yapsalar. Tutamam çünkü kendimi.
Verirken o benden makas alıyor. Makası alırken de şimdi alkollüyüm, anladınız mı yani? Şimdi makas alan birine ne yaparsın?
Yani her insan aynı değil ki ama.
Karşı taraf da alkollü. Yani
Ya bak bir şey yapmana gerek kalmamış ki. Ben direkt gelmişim zaten.
tamam bir şey, hayır yani ben bir şey yapamam.
İçime doğmuş.
Yani makas almış, o da ben de şöyle yapmışım yani zaten gözüküyor. Devam.
Sonra bak bana hadsiz dedi o.
Tekileyi boşalttığı sahne tam yok.
Hadsiz mi dedi?
Boşaltıyor
Aa işte hadsiz dedikten sonra dövebilirim. <laughs> Ona ne yaptı çünkü beni çok da şey yapmaz ama bana hadsiz dese orada öf çok fena döverdim. Ve yani böyle kameraya böyle bir görüntü de çıkmazdı. Benim, benim elimden de kimse de kimse kolay kolay alamaz yani. <laughs> Asla ama şiddete meyimli, eğimli ve meyilli değilim. Siz de öyle olmayın. Hoş bir şey değil arkadaşlar şiddet. Çok kötü bir şey. Tabii.
işte, görmüyor musun orada? Bak bak geri sar. Bak şimdi. Bardağa bak bak görüyor musun? Tam evet yok orası.
Aa! Aa! Onu niye itiyor? <laughs>
Hanımefendi.
Şimdi burayla alakalı bir açıklama.
Bana kusura bak. Bana orada
Burak Güngör'ü güllü olarak kullanması.
Tamam bir dakika, burayla alakalı bir açıklama yapmak istiyorum. Müsaaden var mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar burası önemli bir detay. Çünkü burada Ayşe'nin bana saldırdığını görüyorsunuz. Aslında olay öyle değil.
E, orayı ben anlatayım.
Karadeniz damarı evet işte.
Ben yaptım çünkü.
Tamam anlat.
Kız orada e, üstüme alkolü dökünce, ben onun kolunu itince o hadsiz dedi, beni itti. Sonra direkt bütün alkolü suratımdan aşağı döktü.
Oo!
Ben bir ne oluyor diye şaşırdım. Sonra Burak önüme geçti ayırmak için.
Oo böyle bir Aa.
Fark etti kavga ettiğimizi. Kız direkt kaçtı o sırada.
Zaten tavrımdan belli oluyor. Kızla konuşup kızı gönderiyorum direkt.
İşte kız direkt kaçtı. Ben Burak'ı itiyorum. Sinirlendim. Çığlık atıyorum.
Zaten sesli bir şekilde izlediğinizde Burak Burak diye bağırmıyor. Bırak bırak diye bağırıyor.
Ben aşırı sinirleniyorum. Burak'ı itiyorum. Daha sonra etrafımıza beş altı kişi toplanıyor. Onları itiyorum. Ben ama nasıl bağırıyorum o sıra var ya. Çıldırıyorum sinirden. Ben Burak'ın makas almasından değil, üstüme alkol dökmesine daha çok sinirlendim.
Devam edelim.
Ya özür dileseydi benden.
Hayır devamı yok gerçi bunun. Ama bir dakika dur, devamında diledi.
Aa kusura bakma.
Barıştınız, o kısmı da anlatmak lazım.
Ya bir orayı da anlatacağım. Bana deseydi ki kusura bakma bilmiyordum ama bilmeme imkanı yok. Tüm gece el eleydik.
Şimdi bir devreye girebilir miyim? Bir müsaade.
Tüm gece böyleydik.
<laughs> Ya bir devreye girebilir miyim?
Bana de, hayır.
Müsaade.
Bana deseydin ki yok.
<laughs>
Ee, şey kusura bakma falan deseydi ben orada kapatacaktım da.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu durumdan keyif alıyor.
Ama daha sonra tanıştık. Yani kız geldi, konuştuk, özür diledi benden,
Bir anlatayım, bir dur da bir dur.
Ya sen bırakma bak.
barıştık. Yani o da alkolün etkisiyle öyle bir tepki ver, öyle bir şey oldu bence. Yani normal tatlı bir kızdı aslında.
Bu durumdan keyif alıyor gibi gözüküyor olabilirim şu an. Keyif almadım ben o an yaşanırken. Çünkü sonuçta rezillik bir durum yani.
Ya o an keyif alınacak bir şey değil.
Biri kız arkadaşımın yüzüne
Şu an
Ay dışarıda asla kavga etmek istemem. Yani gerçekten şu dünyadaki en erindiğim, en sevmediğim, en hazmetmediğim, ya ha, yok abi mümkün değil. Ve hayatım boyunca hep öyle oldu. Ben birisiyle tartışacaksam, edeceksem evde tartışırım. Buyursun gelsin evime tartışalım <laughs> beraber. Dışarıda çok zor kavga ederim ben. Dışarıda gel. Mesela sinirlendiğim ettiğim şeyler olmuştur. Muhakkak kavga etmişimdir dışarıda. Ama onun haricinde yok yani. Böyle sevdiğim, tanıdığım insanlarla asla yani mümkün değil.
tekila fırlatıyor ama heh, sonrasında biz özellikle bu görüntüleri gördükten sonra gülmeye başladık bu duruma.
komik şu an. Şu an komik.
Çünkü komik bir durum bu yani. İki tarafta alkollü, alkolün etkisiyle yaşanan bir olay ve sonuç olarak evde yaşanan bir olay bu.
Ben bu olaya şahit olsam gülerdim bu arada.
Yani bu dışarıda bir yerde yaşanan bir olay değil.
Diyorum yani size, tutamazdım kendimi.
Devamında hani iki tarafın e, gurur kırıcı bir olayı yok karşılıklı. Çünkü devamında şu oldu. Ben burada zaten kızı gönderdim. Hatta kızla beraber iki kişiyi de peşinden gönderdim. Dedim ki e, giderse iyi olur bu saatten sonra evden dedim.
Sizi katarım canım direkt zaten öyle bir durumda. Aa.
Ki oradaki herkes aynı fikirdeydi, Enes dahil. Sonrasında ben Ayşe'yi aldım, üst kata çıkardım. Üstünde başında hani böyle çok belli oluyor mu ıslaklık gibisinden. Alkol yedi çünkü suratından aşağı yani hanımefendi. Ondan sonra ama bak, bak şunu da söyleyeyim,
Bayağı.
Tadı nasılmış?
kızı ilk şu müdahaleyle iten sensin.
<laughs>
Elini itiyorum. Ne yapıyorsun diyorum.
Tabii o da makas alıyor. Bak haksız, haksızsın demiyorum sana.
Ne yapıyorsun diyorum. O benim erkek arkadaşım diyorum.
Tamam. Tamam ama fiziki müdahaleyi ilk yapan sensin.
Evet, ilk yapan benim.
Tamam. Sonrasında beni aşağıdan çağırdılar. Dediler ki kız özür diliyor. Hani alkollü zaten.
Ya bence mesela fiziksel müdahaleye gerek yok işte.
Ee,
Dedim ki ben mesela öyle bir şey yapmazdım. Hani ille de hani onu söylemek istiyorsan tabii ki de git söyle. Yani hani erkek arkadaşım hani biz birlikteyiz yapma istersen diye de yani ana çok da gerek yok sanki. Yok lan vurmam kimseye öyle bir sebepten vurmam. Vurmam. Hı.
Ayşe ile konuştuk. Ayşe dedi ki benden özür dilerse ben zaten affederim dedi.
Alkol pahalı bir de evet, niye döküyorlar abi alkolü?
Sonrasında kız geldi. Ee, Ayşe'den özür diledi ve barıştılar. Bütün olay buydu.
Hayır. Yoksa ben böyle şeylere takılmam zaten.
Sebep ne?
O alkolün etkisiyle bir daha içmeyeceğim.
Nasıl yani? Önüne gelen benden makas alabilir mi?
Hayır yani kız sarhoş sonuçta. Sarhoş bir şekilde bunu yapıyor. Normal tepki göstermem. Sarhoş.
He.
Durduk yere dışarıda yürüyoruz. Gelecek senden birisi makas alacak.
He, ne yaparsın?
Ne oluyor derim.
<laughs> Tekilayı da içer misin sonra?
Ne oluyor? Tekile geçtim valla. Tekilanın da tadına bakmış olduk. Fena olmadı.
Senin ateşin mi var?
Sonra da içme. <laughs>
Ya hayır.
Evet.
Sıcak ya.
Olay kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Biliyorum görüntülerde görüldüğünde çok fazla agresif gözüken görüntüler bunlar.
Evet,
Fakat
Normalde nerede
çok
olay
gözüktü ilk bu?
agresiftim ama orada. Gerçekten çok agresiftim. Bir bağırdım, ben kendim hiç bu kadar
Bu ilk nerede gözüktü?
Enes'in vlogunda. Aa, dur. Enes Batur. Aa, skandal kız kavgası mı? Dur. Net böyle bir başlık attıysa net sonlarda o. Dur. Bu ne? Ah burada burada burada. Burak Güngör'le falan konuşuyor. Dur bakayım, bekle.
Yatağına yatırdım.
Aa.
Ya arkadan bir şey geçti.
Eğlendin mi?
Ha? Eğlendim evet. Teşekkür ederim.
Güzel doğum günü beğendin mi?
Evet, evet.
Çok. İyi.
Kavga oldu, kız kavgası. Onu izleyelim şurada.
Kız kavgası mı oldu?
Evet.
Kamera görüntülerinde güzel şeyler buldum. Peki ben bunu YouTube'a hangi YouTuber'ın sevgilisi kavga etti diye paylaşmaz mıyım? Ha ki dondu amık. Neden asansöre bindik? Kendi evinde asansöre binerek...
Allah'ım nasip et ya Rabbim ya. Allah'ım nasip et ya Rabbim. Eve binince kendi asansörümde görüntü donması nasip et ya Rabbim.
Asansöre bindin, dondun.
Evet evet biliyorum. Çok saçma asansörümün olması ve bunun kesilmesi.
Ya insanın evinde asansör olunca donuyor işte.
Evet ben de onu diyordum tam.
Kanka paylaşmazsan iyi olur.
Paylaşayım mı paylaşmayayım mı?
Paylaş tabii ki.
Şimdi biz böyle takılıyoruz sevgilimle.
Ben sana geliyorum, sana böyle yapıyorum.
Böyle parti. Ne yapıyorsun ya sen de benim sevgilim benim.
Bir şey yapmıyorum.
<laughs>
Oo, ilk burada gözüküyor.
Aha yana kaldı.
Aha. Aha.
Yani.
Skandal. Aa! Aa! Aa!
Böyle kız çocukları geldi. Böyle şu kadar uzaktayım. Bak şu kadar böyle oldu. Sikeyim dedim böyle.
<laughs> Kavga oluyor Mert'e bak. Aha. <laughs>
Aa, kaçmam imkansız. Kaçmam imkansız. Baş köşeye oturur izlerim. Baş köşeye oturur izlerim. Kaçmamın ihtimali bile yok oradan. İzlerim. <laughs> Ben, ben gitmeye yani tek bir şey gitmeme sebep olabilir. Hani böyle çok tanıdığım ettiğim bir izleyicim vardır ortamda, o sırada göremiyorumdur. Çünkü yanımda biriyle izlemek daha keyifli.
Aha ışığı kapattı kahraman.
Bir arkadaşım vardır, onu almaya git- gidebilirim. Diğer türlü gitmem.
Hani nerede?
Bak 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 düştü.
<laughs> Kız düşüyor. <laughs> Nasıl patlıyor bak. <laughs> Eli cebinde, yardım bile etmiyor kesinlikle.
Başka bir güldüğüm şey evet.
Kayıp benliğimi bulma çalışmaları başladı. İnsanlarla konuşuyorum şu anda. Ya ben ne konuşuyorum bunlarla? Tanımıyorum ki. Nereye gittim? Ne yapıyorum ben?
Devam edelim.
Hayır hayır. Hayır hayır, kapat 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 kapat.
Aa, devam edelim.
Açsana oğlum şeyi, kaydı açsana.
Hayır ya salak.
Videonun başlığı
Hayır, <laughs> hayır. Gel evlat.
Hayda. Hayda. <laughs> Günah evi. Vallahi ben bilemem. Ben bilemem. Yani muhabbet dönmüş öyle, ben bilemem açıkçası. Bilmiyorum. Oğlum niye linç edilsin lan? Yalnız tek başına adam. Allah Allah. Niye linç olsa? Dediğim gibi şey çok garip ama yani salonunda bir kamera olması aşırı gerici. Çok ay ben aşırı gerildim ha. Ay. Batır Kapçı hoş geldin.